Leonardo Başkanı Pontecorvo, Baykar, alanında dünyanın en iyisi. İtalya merkezli savunma sanayi devi Leonardo'nun Yönetim Kurulu Başkanı Stefano Pontecorvo, Türk İHA üreticisi Baykar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Pontecorvo, Baykar'ın kendi alanında muhtemelen dünyanın en iyi şirketi olduğunu belirterek, "Müthiş bir şirket, çok etkileyici bir iş çıkarıyorlar" dedi. Leonardo'nun tarihinde ilk kez başka bir şirketle ortak bir stand açtığını ifade eden Pontecorvo, bu işbirliğinin Baykar ile gerçekleştiğini vurguladı. "Baykar ile olağanüstü bir ürün ortaya koyacağız. Ortak hedeflerimiz var," diyen Pontecorvo, Bayraktar Akıncı, TB2, tb3 ve Leonardo'nun Mirach insansız hava araçlarının Avrupa'da sertifikalandırılmasının öncelikli hedefleri arasında yer aldığını söyledi. Bu açıklamalar, Türk savunma sanayinin uluslararası alandaki etkinliğini ve Baykar'ın Avrupa pazarına açılımındaki stratejik ortaklıklarını bir kez daha gözler önüne serdi.